Evet sevgili izleyicilerim, Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti Milletvekili Eyüp Özbek Bey yanımızda. E, tabii az önce Başbakan'ı konuk edince Başbakan heyetiyle geldi. Özbek Bey bir Türk, Ankaralı, Keçiörenli, aslı Erzurum, Horasan'da olsa da Ankaralıyım diyor.
Evet. Evet. Evet.
E, Sayın Özbek hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Gün T V olaraktan sizleri tebrik ediyorum. Öncelikle e, bu konuşmayı, bu güzel e, sohbeti e, bana layık gördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. E, bizler e, buraya e, Doğu Türkistan Cumhuriyeti sürgünde hükümeti olaraktan Ankara'da yaşayan ve Ankara'da yaşayan bir Türk olaraktan Doğu Türkistan'daki yaşanan zulümleri, Doğu Türkistan'daki yaşanan e, acıları paylaşmak ve onlarla beraber olduğumu kanıtlamak için gönüllü olaraktan bir milletvekili oldum ben.
Yani her Türk'ün yapması gereken canıyla, kanıyla, malıyla ispatı vücut ediyorum diyor Eyüp Bey. Değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle.
İnşallah biz de sizin e, mertebenize erişiriz sevgili Eyüp Bey.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun. İnşallah.
Allah bütün Türkiye e, güç, kuvvet versin, gayret versin.
Ve, e, ve şunu da belirtmek istiyorum e, Sayın Sakıp Bey. Şimdi şöyle bir şey, e, bu e, Doğu Türkistan'daki yaşanan acılar içimizde.
Evet.
Neden içimizde diyeceksiniz? Oradaki e, karındaşlarımız, yani soydaşlarımız, yani bizim insanlarımız, Türkistan'da yaşayan ve bir zamanlar bizim gibi Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayıp özgürce hayatlarını süren insanlardı. Fakat şimdi on beş yıl önce Çin Halk Cumhuriyeti tarafından oraya bir zulüm girdi. Bu zulümün girmesiyle orada yaşayan kırk milyon Doğu Türkistanlı halkımız şu anda herkes bir köşede. Dünyanın her bir köşesinde, Türkiye'de, Amerika'da, Almanya'da, İsviçre'de, İngiltere'de, aklına gelecek her bir dünya ülkelerinde şu anda yaşamla mücadele ediyorlar. Tabii bunların evleri, barkları, arsaları, arabaları, iş, eşyaları, her şey Doğu Türkistan'da şu anda kurulu bekliyor.
Evet.
Çin zulmünden dolayı içeriye giremiyorlar. Biz bunların acısını yaşadığımız için, bunlarla birlik olduğumuzu göstermek için ben ve diğer milletvekili arkadaşlarıma, başta Anvar Yusuf Turani, Sayın Cumhurbaşkanımız bizleri bu göreve layık gördü. Bizler onların temsilcisi olaraktan bir Uygur Türk'ü olmayıp Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak desteğimizi her daim, her zaman yanlarında ve desteklerimizle beraber hizmetimizde yanlarında olacağız.
Biz size teşekkür ediyoruz. Ben şuradan bir duyurumu yapayım müsaade ederseniz Eyüp Bey.
Sağ olun. Tabii ki buyurunuz.
E, şimdi biz e, Sayın Başbakan'la konuşurken yani e, milletvekili adayı olmak isteyen Türk vatandaşları e, bilgilerini bize gönderirse dedi, biz Cumhurbaşkanımıza sunarız. Onlar da değerlendiririz dediler. Buradan e, sürgünde Doğu Türkistan Cumhuriyeti hükümetinin milletvekili aday adaylarını bekliyoruz. Yani bilgilerinizi Ankara'ya ulaştırırsanız e, sizleri değerlendirecekler. E, gayretlerinizi Allah kabul etsin, artırsın.
İnşallah.
Evet.